Hem kendini tanımayı hem de içinde yaşadığı toplumu anlamayı ister. Doğum ile ölüm arasında yaşanan her şey aslında insanı konu alır. Biz de insana dair her şeyi hasbihal edeceğiz.
Kıymetli Eğitim Tokat T V izleyicileri, hepiniz HASBİHAL programımıza hoş geldiniz. Şimdi ikincisini gerçekleştirdiğimiz HASBİHAL programıyla sizlerle birlikteyiz. HASBİHAL programında bu haftaki konumuz hayatı karikatürize, karikatürize etmek. Ee, ve konu e, psikolojik danışman e, Türkan Adıgüzel. Psikolojik danışman aynı zamanda karikatürist Türkan Adıgüzel. Türkan Hocam olacak. E, karikatürün e, mizah anlamında hayatımızda farklı e, anlamlar çağrıştırdığını, farklı şeyler yaptığını hepimiz biliyoruz. Bazen izahı olmayan şeylerin mizahı ve karikatürü oluyor. Bu karikatürlerden yola çıkarak da e, hocamızdan hem bir karikatürist olarak neler çiziyor, e, çizerken zihninden geçirdikleri şeyler neler, e, karikatürle birlikte aslında neyi amaçlıyor, karikatürün bizim zihin dünyamıza çağrıştırdığı şeyleri e, ondan dinleyeceğiz. Ben e, hocamıza dönüyorum. Türkan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Emre Hocam.
Kendinizi biraz tanıtır mısınız?
Tabii ben Tokat Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nin rehber öğretmeni Türkan Adıgüzel. dört yıldır bu okulda çalışmaktayım. Karikatüre başlama sürecim de aslında bu okulda başlıyor. iki üç yıldır da bu işle uğraşıyorum diyebilirim.
Evet hocam. Şimdi e, hocam karikatürlerini programdan önce attığında daha öncesinde de zaten zaman zaman e, bir araya geliyoruz, görüşüyoruz. Yapmış olduğu karikatürler, e, çizmiş olduğu şekillerle e, bu süreçle alakalı aslında birçok şeyi karikatürle anlatma yok noktasında kendine bayağı bir dert edindi ve bu noktada da çok güzel çizimler oldu. Biz de istedik ki bu karikatürleri e, sizlerle ve bizlerle e, paylaşsın. Bu karikatürler onun için nasıl bir anlam ifade ediyor, sürece nasıl başladı, nasıl bir e, karikatür çizimi ya da bir insan e, bir karikatür çizmeye hevesli, istekli olan bir insan için nasıl bir süreç işleyecek? Biraz bunları gelin isterseniz Türkan Hocam'dan dinleyelim.
Ee, öncelikle Emre Hocam ben şöyle söyleyeyim. Biz pandemiden önce aslında böyle yazma vesaire işleriyle uğraşmaya başladık. Hatta psikoeğitim, psikoeğitim oturumlarını yazmaya başladık. O süreçte epey zorlandık ama bir kitap basma, bir kitabın, hani bir kitapta yazar olma kısmı bizim gerçekten heyecanlandığımız ve motive eden bir kaynaktı. Kitap yazma süreci bittikten sonra e, biz bir ara işte pandemide de okullar kapandığı için bir boşluk gibi bir şey oldu. O esnada velilerimizi aradık, öğrencilerimizi aradık ama ben hep şunu düşündüm. Acaba öğrencilerim aramanın haricinde genele hitap edeceğim bir şeyler yapabilir miyim? Bu esnada da hem iki çocuğumun olması hem de okuldaki öğrencilerim için de bir şeyler yapmak adına ne yapabilirim diye düşünürken kendi yeteneklerime, işte hangi şeylerden hoşlanıyorum onları düşünmeye başladım. E, tablete bağlayabilir miyiz acaba? Hatta örnekler size göstermek istiyorum. Çok değişik bir süreç geçirdim çünkü.
Evet hocam.
Şimdi
Merakla bekliyoruz sizden bu karikatür sürecinizin gelişimini. Aslında biraz ondan da bahsetmiştiniz bizlere karikatür süreçlerini nasıl yaptığınızı.
Evet, buyurun hocam.
Şöyle söyleyeyim, ilk başta ben aslında öğrencilerimle konuşurken hepsinin pandemiyi çok farklı algıladığını gördüm. Bunun üzerinde gözlerindeki sevinçler hep aklıma geldi ve böyle bir tarzı bir resimle başladım işe. Gerçekten güzel tepkiler aldım. Onun sonrasında e, dedim ki göz çizebiliyorum madem, neden genel vücut çizemeyeyim, portre niye çizemeyeyim dedim. Portre çalışmalarına başladım.
Hı hı.
Savaş kahramanlarını özellikle almak istedim. Çünkü savaş kahramanları fedakarlık gereği hani bir şeyler yaptıklarından dolayı biz Türkiye Cumhuriyeti'ni hani en azından bu şartlara getirebildik. Bu, bu mantıkla yola çıkarak öğrencilerimin, velilerimin de pandemi sürecinde ellerinden gelen ne varsa yapmaları için böyle bu tarz resimler çizdim. Altlarına da yorumlar yazdım. Sonrasında dayanamadım, daha da genişlettim ve kendi babamı, ailemden birilerini çizmeye başladım ve hızımı alamadıkça değiştirdim. Her seferinde kendimi eleştirdim. Kendimi eleştirdikçe daha farklı şeyler yapmaya başladım derken böyle birçok resimden bir araya getirerek ortak bir resimler çıkardım. Örnek veriyorum, atlardan yüz yaptım ya da atlardan dağ yaptım. Sonrasında aşağı baktığınızda gülen ya da aşağı baktığınızda sert, yukarı baktığınızda da gülen insanlar çizdim. <laughs> Ve insanların çok hoşuna gitti. Gerçekten kimse durumunda paylaştı, kimisinde şey yaptı ve öğrencilerin biraz daha morallerinin yerine geldiğini gördüm Emre Hocam.
Hı hı.
Ardından bu savaş kahramanları fikrimi niye bıraktım diye soranlar oldu. Tekrardan çizmeye başladım. Derken dedim ki biraz daha algı çalışayım. Çünkü savaş kahramanlarıyla kalmasın. İnsanlar aslında nasıl bakarsa pandemiyi ona göre atlatırlar dedim. Hep algı üzerine çalışmaya başladım derken gördüğünüz gibi çok konuşuyorum. Ee, sade çizmekle <laughs> olmadığı için dedim ki diyalogla bunu birleştireyim.
Estağfurullah hocam.
E, burada da zaten işin içerisine renklilik girdi ve karikatürle tanıştık.
Karikatür girdi. Evet hocam. Yani çok e, farklı bir gelişim sürecinden buraya getirmek. Burada mesela bunu çizerken neyi amaçladınız hocam? Mesela genelde bu karikatüristler şimdi e, Erdil Yaşaroğlu gibi, işte yine diğer e, farklı karikatürist, e, ünlü karikatür isimlerinin yapmış olduğu karikatürleri, işte çizgi romanları izliyoruz, görüyoruz. Yani bunların kimisi bazen e, politik esprilerle, apolitik espriler yaparak yine gündeme dair bazı şeyleri değerlendirirken, bir süreç yürütürken kimisi farklı alanlarda yapıyor. Mesela sizin bu noktadaki çıkış noktanız ne oldu? Yani ilk böyle baloncuklarla isim yazmaya, böyle bir diyalog yazmaya başladığınızda bu diyaloglar ne oldu? Yani bir anne babanın iç çatışması mı, içsel yaşantısı mı? Hani biraz da e, psikolojik danışmanlık e, ve rehberlik bölümü mezunu e, psikolojik danışman bir hocamız olarak yani mutlaka insanların e, psikolojik altyapıların altında, zihinlerin altına yatan şeylere de dem vurmuşsunuzdur diye düşünüyorum.
Aynen hocam, aslında burada yaptığım şeyler hani öğrencilerimin, velilerimin evde kaldıkları vakitleri hedefli bir şekilde geçirmeyi planlamaktı. Esprileri de normal günlük hayatta yaptığımız komiklikler vesaireler, hani daha çok vakit geçirme şekilleri nasıl olduğu üzerinden yola çıkarak yaptım. Örnek veriyorum, baba kendi için bir hedef, anne kendi için bir hedef koysa, çocuklarımız, öğrencilerimiz kendi için bir hedef koysaydı hani daha başarılı, daha en azından kendi için bir şey yapmış ve rahatlamış olarak bu pandemi sürecini bitirmiş olacaklardı.
Hı hı.
Ben de biraz espriye vurayım dedim. Bakın böyle yapıyorsunuz, sonucunda böyle olma ihtimali de var. Hani bu konuşma tarzı da var, sosyal hayatınızın etkilenmesi de var. E, renklendirme, kişisel karikatürleri koymaya başlayınca, insanlar kendinden bir şey görmeye başlayınca hocam gerçekten onu takip etmeye başlar.
Ve sahipleniyorlar.
Örnek kesinlikle. Mesela şu an karikatür tipimiz benim kayınpederim <laughs> aslında. Herkes de tanıyor üç aşağı beş yukarı. Görünce aa bu o hoca mı? Evet deyince de çok hoşuna gitti. Daha çok takip edilmeye başladı ve
Evet. Hocamın orada zihninden geçenler ne acaba? Onu biraz yarım çıktı. Oku.
aynen diyor ki evet gençler diyor, soru gördüğünüz gibi öldü bitti geberdi velet amin ruhuna el Fatiha diyor. Yani soruyu biz <laughs> çözdük, sorun bitti, artık mezara kaldırdık gibi bir şey algılıyor.
Evet.
Ve çocukların hepsinin de aklında kaldığını görmüştüm. Ben de bunu bu şekilde yaptım ki bazı şeyleri espriyle de olsa öğrenebilirlerse hayatları boyunca kullanabilecekler dedim.
Çok güzel bir karikatür olmuş hocam.
Asıl bomba dediğim gibi bizler pandemi dönemindeyken hem anne babaydık hem öğretmendik. Ben ikisini bir araya getirdim. <laughs> Çocuklarımla hem karikatür boyadım hem de en azından burada ne söylüyor oğlum, burada ne söylüyor kızım. Bir fikir elde etmelerini sağladım ki çocuklarla vakit geçirmenin önemini hep biz yani psikolojik danışmanlar vesaire söylüyoruz ya, hani hatta diyoruz ki çocuğu kendi haline bırakmayın, öğrenciyi kendi haline bırakmayın. Bazen onlarla beraber vakit geçirin ki belki size söyleyecekleri bir şey var.
Hı hı.
Bunu göstermek için örnek olarak dedim ben de bir anne babayım. Bakın böyle bir durumum var diye de gösterdim velilerime.
Evet.
Burada başkanımı çizdim <laughs> özellikle ki. Bizi tercih döneminde gerçekten zorlandık rehber öğretmenler olarak.
Evet.
Bunu da hem ölümsüz olmasını istedim hem de gerçekten böyle bir zorluk yaşadık. Herkes bunu görsün istedim aslında.
Evet.
Buralar daha çok pandemi hocam. Asıl buraya geldim. Biliyorsunuz biz geçen sene Eylül gibi hani mesleki liseler özellikle iki gün okula geliyorlardı.
Hı hı.
Bizim öğrencilerimiz azdı. Dedim ki ne yapabilirim, ne yapabilirim? Ben rehber öğretmenim. Rehberlik saatlerini planlamam lazım ama öğrencilerimin durumu belli, katılımları belli ve öğrencilerin ruh hali belli. Hani gelecekler ama yarın bir gün korona olup olmadığını bilemiyorlar, şey olamıyorlar.
Evet.
Hem konuyu kazandırayım hem de onları güldüreyim dedim. Böyle bu tarz bir çalışmaya girdim. Mesela şu an gördüğümüz ortaöğretim kurumları yönetmeliğindeki bir espri.
Evet.
Geç kalmayı işledim burada.
Evet.
Güleceksiniz, öğrencilerin o kadar çok hoşuna gitti ki ben ilk iki üç yıl boyunca üst üste anlattım, anlattım, anlattım. Anlamayan öğrencilerim şunu <laughs> gördükten sonra hocam derste beş dakika süre var değil mi deyip bana baktılar.
<laughs> Burada karikatür okuyabilir miyiz hocam? Orada öğretmenimiz ne diyor, çocuk ne diyor?
Tabii.
Hani e, karikatürlerde de bu canlandırmayı da e, yaparsın.
Diyalog da.
Evet, diyaloğu da.
Aynen. Mesela öğretmeni diyor ki, daha doğrusu öğrenci diyor ki hocam özür dilerim derse geç kaldım diyor. Zaten acemi olduğum karikatürlerden biri. Öğretmeni bunun üzerine diyor ki oğlum ders mi kaldı ki geç kalacaksın? Buraya kadar zahmet etmişsin diyor. İki dakika sonra zaten zil çalacak diye öğrenci de ünlem işareti kalıyor. Hani öğrencilerimiz ders istedikleri zaman geldiğinde ben yok yazılmam <laughs> diyorlar ya. Bunu bu şekilde kırdım. Sağ olsun öğrencilerim de bunu çok güzel dinliyorlar. Onlara ben buradan teşekkür ediyorum. Bu şekilde Rehberlikle karikatürü bir araya getirerek konulara çalıştım. Bunu da özellikle koydum çünkü bu yıl da bizim zaten hedeflerimizden biri psikolojik sağlamlık.
Evet.
<laughs> Burada herkes birbirine soruyor aslında evde kaldığınızda nasıl ruh haliniz iyi oldu? Öğrencilerim de bana sordular. Bunu biraz espritüel anlatmak istedim. Buzluğa kaldırdık ki altı ay ömrü var. Hani en azından olduğu gibi aldık diye.
Evet.
Halbuki buradaki sürecin önemli olduğunu aslında öğrencilerime vurgulamaya çalıştım.
Burada yine diyalog okuyabilir miyiz hocam? Yani aslında diyalogların içinden mesela neler e, geçiyor burada, süreci nasıl yürütüyor?
Tabii önce şöyle söyleyeyim hocam. Ben öğrencilerime önce diyorum ki imza gününde nasıl bir muhabbetle başlar? Adınız nedir? Ardından adını söylüyor bu beyefendi. Kamuran diyor. Yalnız size bir soru sorabilir miyim diyor. Ardından sorun lütfen, ben zaten bunun için de buradayım diyor imza atan arkadaş.
Hı hı.
Sonrasında öğrenci diyor ki sürekli evdeyken ruh sağlığınızı neye göre, hani neye göre nereye kaldırdınız ki bozulmadı diyor. Burada da adam hani hem sürekli insanlar geldi hem de yorgun kaldığı için diyor ki buzluğa diyor. Buzluğun altı ay raf ömrü varmış diyor.
<laughs> Yani böyle pandemi sürecini böyle ruh sağlığını koruduğunu düşünüyor aslında. Aslında buz-, buzluğa kaldırma da yani, e, bir kavram <laughs> literatürde.
Kesinlikle oradaki espri aslında duygularını maalesef buzluğa kaldırdılar. Hani hepsi baktığımızda hocam iletişime geçmediler, sosyal medyayı çok kullandılar.
Evet.
Onun haricinde insanlara böyle biraz daha tuhaf baktılar. Hani kendini geri çektiler. Bütün duyguları hep içine attılar içine. Hatta bilinçaltına çok attıkları için şu anda bazı şeyleri de mesela adını siz söyleyin tam konuşamıyor.
Evet. Hı hı.
İçinde çok şey biriktirmiş. Sonrasında söyle. Peki zamanında söyleseydin ne olurdu diyoruz. Bu sefer de düşünmeye başlıyor. Aslında keşke söyleseymiş. Yani aslında pandeminin temel sıkıntısı bana göre böyle bir şey oldu.
Evet.
Ben de orada o espriyle onu vurgulamaya çalıştım. Mesela buzluk orada benim için bir simge.
Bir metafor.
Kesinlikle metafor, aynen.
Evet.
Sonrasında hocam en önemlisi yavaş yavaş zaten kendimi epey geliştirdim. Birbiriyle alakalı karikatürler yapmaya çalıştım ve birbirinden fazla konuyu da ele almaya çalıştım ki birbirlerini etkilediğini görsünler konularının. Burada mesela diyor ki arkadaş, yeteneklerimi geliştirmem sayesinde hayranlarımın sayısı arttı diyor, röportaj veriyor. Sonra yalan haberi vurgulamak için burada röportajda başka bir şey söyletiyorum.
Hı hı.
Diyor ki işte biliyorsunuz her yerde sataşan çıkıyor, arkadaşa da sataşan çıkıyor. İşte ayıp karikatürlerini de görmek istiyoruz. Onun sonrasında böyle daha kötü yorumlar, yüz bin yorum almak için daha ne yapardın gibisinden. Bu da diyor ki eleştirel düşünmeden bir işe girersen böyle eleştirilirsin diyor. Kendi kendini eleştiriyor. O şeyi, mesajı vermek istedim.
E, o mesajı vermek için. E, aslında e, karikatürleriniz e, gün geçtikçe e, aslında bir göz e, resminden, göz portresinden çıkıp insan portresine, oradan karikatüre bir diyalog oluşturarak da böyle kompozisyonlara ve bayağı gidiyor. Bu bildiğin karikatür dergisine kadar gider hocam.
Kesinlikle zaten bir sonraki aşamada hocam burada onları geçtikten sonra Hani birçok konu işledikten sonra hikayelere yavaştan başladım.
Evet.
Mesela otizmle ilgili epey bir eksik, aynen eksiklik yoktu.
Evet, farkındalıkla alakalı güzel bir çalışma olmuş.
Adını siz söyleyin. Konuşturayım dedim ya. Bu çocuklar konuşamıyor, ben konuşturayım dedim. Kendi oğlumdan da kaynaklanarak.
Evet.
Güzelce bir şey oluşturdum ve bütün arkadaşlarım, işte görenler, şey yapanlar hep bana şunu söylediler. En güzeli bu oldu. Çünkü bir dizin halinde, bir hikaye tarzında ama bir konuşma içeren bir şeydi.
Evet.
Hani bu anlamda da mesela bu benim için bir e, ölçüt gibi bir şey oldu. Sonrasında da bunun sonrasında hep birbiriyle alakalı çizmeye çalıştım. Hani tiplerim genelde hep aynı olsun.
Evet.
Karakterlerim hemen hemen aynı olsun istedim.
Ya bu da hani otizm farkındalığı noktasında çok güzel olmuş hocam. Hatta eğer e, bu sadece bu tam ekran yapılabiliyorsa belki izleyenlerin de daha yakından görmesi. Eğer yapılamıyorsa da hocam e, siz isterseniz bir e, karikatürü anlatın. Yani bu noktada mesela şimdi dediniz ya, çok güzel ifade ettiniz.
Aynen şöyle söyleyeyim.
Aslında bazen bazı otizmli bireyler kendilerini ifade etmekte, e, konuşmakta çok ciddi zorluk yaşıyorlar. Acaba onların dünyasında neler yaşanıyor? Yani onların iç yaşantısında neler? Bir nevi onların iç yaşantısının dışa vurumu gibi. Ee, bunu acaba karikatürünüze nasıl yansıttınız? Ve bir de yine dediniz yani e, kendi oğlumdan biliyorum diyerekten.
Aynen öyle.
E, buyurun hocam, e, bir anlatın isterseniz o diyalogları e, dinlemek isteriz.
Tabii şöyle söyleyeyim. Ben aslında senaryoda hocam şöyle bir şey yapmak istedim. Bir çocuğu karşısına çıkarsanız hep genelde e, platformlara bakın, işte kamu spotlarına bakın. Annesi konuşuyor, babası konuşuyor.
Evet.
Öğrencinin hiç konuştuğunu göremezsiniz. Kitaplarda sadece bir Temple Grandin var. O da yabancı kaynaklı ve bizim öğrencilere de çok hitap etmeyen bir şey. Ben de dedim ki dur bakayım ben konuşturayım nasıl bir şey olsun. Hemen çıktı.
Evet hocam.
Mesela dedi ki buradaki öğrencim çok kıymetli büyüklerim, arkadaşlarım ve herkes. Bugün Nisan, bugün iki Nisan kapsamında sizlerle kendimi, dolayısıyla otizmi, icadımı, neden otizmin renginin mavi olduğunu anlatacağım diye başlıyor. Burada gözlüğü tanıtıyor. Buradaki espri de şu, maalesef bizler mesela çok fazla öğreneni seçerek en azından kendimiz algılıyoruz, ona göre hareket ediyoruz. Bu öğrencilerin seçmesinde ciddi anlamda problem olduğu için mesela Van Gogh'un resimlerine dikkatlice bakarsanız orada çok güzel görüyorsunuz örneklerini.
Evet.
Ki son resim, üçüncü kısım, yani şuradaki resimde aslında burası bizim gördüğümüz gökyüzü, akşam gökyüzü, burası otizmlinin gördüğü bir gökyüzü. Yani en ince ayrıntısına kadar görüyor. Öyle bir şey ki arasından seçme de yapamıyor ve bir anda sarsılıyor. Örnek veriyorum, biz bir anda gürültülü bir ortama girdiğimizde ne oluyor Emre Hocam? Hemen kaçma ihtiyacı hissediyoruz.
Evet.
Bu çocuk kendini ifade edemediği için bu sefer problemli davranışlar göstermeye başlıyor.
Evet hocam.
El çırpmasından tutun, sağa sola kendini vurmasına, kaçmaya çalışmasına, tükürmesine, bağırmasına kadar o ortamdan kurtulmaya çalışıyor bir şekilde. Hani bunu göstermek istedim. Çünkü biz baktığımız zaman aa bak çocuk bağırıyor ya da çocuk kendine zarar veriyor, bak bir şey yapacak diyoruz ya. Halbuki orada o çocuğun bir ihtiyacı var. Bir şey giderilmesi gerekiyor ki o problemi yaratıyor. Bunu göstermek için özellikle böyle bir çizim yaptım. Hani maksat gördükleri zaman daha iyi anlarlar diye düşündüm.
Evet hocam.
Çok teşekkür ederiz hocam. Özellikle çok anlamlı karikatürlerden biri bu noktada e, farkındalık sağlamak adına çok teşekkür ederiz.
Aynen. Asıl şimdi geleceğim yeri hocam, bir yerde elleri çiziyorsunuz ama elle çizdiğimizde maalesef bazen üç dört güne kadar geçiyor. Burada mesela karikatür sürecinden bahsedecek olursam, karikatür aslında biz bir önce kurşun kalemle çiziyoruz.
Evet.
Ardından çimlendirme kalemimiz var, suya dayanıklı. Üzerinden geçiyoruz, silgiyle siliyoruz. Sonrasında guaj boya ya da o tarz bir boyayla renklendiriyorsunuz.
Hı hı.
Zaten görmüşsünüzdür. <laughs> Ben bir kuru kalem yaptım, bir pastel yaptım, bir bazen sulu boyaya girdim ama en sonunda keçeli kalemle, fosforlu kalemle üzerinden geçtim.
Hı hı.
Baktım olacak gibi değil çünkü tonları yakalayamıyoruz. Ne yapayım, ne yapayım diye kendimi sorgularken niye bilgisayara girmiyorum? Zaten mesleki teknikteyim, arkadaşlarım da var, yardım alırım dedim.
Evet.
Girdi bu işi. Bunu ilk elimle çizdim hatta kalem bile kullanmadan. Ve birçoğunun daha çok hoşuna gitti.
Hı hı.
Hatta epey bir beğeni aldı. Ben kendi Instagram sayfamda paylaşıyorum çünkü bunları.
Evet hocam. E, yine bunu bilgisayar üzerinden bilgisayar kalemiyle çizdiniz hocam.
Kesinlikle.
Orada bir köy var. Uzaktaki köy. Kimin köyü acaba?
Aynen. Eleştirel düşünmeyi çok sevdiğim için de hemen buraya onu koydum.
Evet.
Hani hepimizin söylediği bir türkü ama eleştirel hiç bakmadığımız bir türküydü.
Evet.
Millet de hatta düşünmüş. Gerçekten acaba o köy kimin köyü diye.
Evet.
O açıdan bir farkındalık oldu. Burada en sevdiğim karikatürüm çünkü e, aslında hem veli gözünden hem öğrenci gözünden bakabildiğim tek karikatürüm de <laughs> diyebilirim.
Evet.
Konuşmasına bakacak olursam hocam, öğrenci diyor ki ben de bu akademik özgüven, bu ders çalışma motivasyonu varken oda moda temizleyerek başarımı gölgeleyemem diyor. Annesinin tepkisi çok güzel ama. Annesi de diyor ki böyle odanı toplamamaya devam edersen terliğimi elime alma motivasyonum ve seni karanlıkta bile vurabileceğim özgüvenimle nasıl başarılı olacağıma şahit olacaksın. O da başarı, o da başarı.
Annem çok güzel söylemiş.
Onu da göstermek istedim.
Evet. Evet hocam.
Ve en sonunda hocam, şimdi bu yıl hem okullar açıldı hem de işlerimiz biraz yoğun gidiyor. Durum öyle olunca dedim ki bir planım vardı. Otizmde ben hikayeleştirmeye başlamıştım ya.
Hı hı.
O yüzden bu sefer de dedim farklılık olsun. Ben e, bu sefer bir hikaye kitabı, karikatür roman gibi değişik bir şey imza atayım. Ama konu yine rehberlikle alakalı olsun.
Hı hı.
Psikosağlamlık her şeyi içerisinde çatısı altında barındırdığı için de o konuyu seçtim. Oradan bir örnek koymak istedim.
Tabii hocam.
Ee, eskiyle yeniyi çok karşılaştırmayı düşünüyorum bu romanımda, yani karikatür romanımda. Burada bir örnek var. Mesela örnek veriyorum. Eskiden e, birisi bunalıma girdiğinde, bir sıkıntı olduğu zaman bir çimdik atılır, bir kek çırptırılır, oda temizlettirilir, toparlanır giderildi. Ha bu doğru değildi. Kesinlikle ben de katılıyorum, doğru değildi. Ama bir noktada doğruluğu vardı. Bir davranışa yönlendirdiğimizde siz benden daha iyi biliyorsunuz.
Evet.
En azından kendini daha rahat hissedecek, bir konuda başarı hissedecek ve bunu normalleştirme, sorunu normalleştirmesi olacaktı.
Ben dedim güzel bitiyor. Bu konuda ilgili güzel romanlar, güzel karikatürler çıkar dedim.
Güzel.
Böyle bir şeye giriştim bakalım. Hakkında hayırlısı olsun.
Evet. Hocam çok teşekkür ederiz. Çok güzel e, karikatürleriniz, e, başlangıç süreçlerimiz. O, bu da bizim karikatürümüz.
Aynen.
E, yani bu süreçle alakalı e, programı ilk e, İbrahim Hocam'la başlamıştık.
<laughs>
İbrahim Şener, uzman psikolojik danışman, Tokat Rehberlik Araştırma Merkezi'ndeki aynı zamanda Rehberlik Hizmetleri Bölüm Başkanımız. E, onunla başladık böyle bir e, program. Bunu da ben okuyayım isterseniz. Gel İbrahim Hocam, seninle hasbihal edelim azıcık. E,
Sürçülisan etmek istemem.
okuyamadım. Sürçülisan etmek istemem. E, ma- buyurun hocam siz okuyun.
Mamafi.
Ben tam da okuyamadım.
<laughs> Aynen, şimdi karikatür sahibi ben olduğum için.
Uzak kaldı biraz. Evet buyurun.
Şöyle söyleyeyim hocam, hatta bunun hikayesini söylemek isteyeyim.
Evet.
Hani sizinle biz konuşmaya başlayıp şey yaptıktan sonra ben şunu fark ettim. Ee, adını siz söyleyin. Dediler ki işte hasbihal diye program var. Allah Allah dedim, hasbihal ne demek? Hadi ben bildim bileceğim de öğrenciler nasıl bilecek dedim. Dur ben bununla ilgili karikatür yapayım <laughs> dedim. Hocamları bir güzel çizdim. Sonrasında da konuşmaya başladım. Hadi hasbihal edelim. Normalde eskiler hasbihal edelim diyorlardı diye.
Evet. Evet.
Sonrasında da espriye döndürmem gerekiyordu. Ne yapayım, ne yapayım? O zaman divan edebiyatından bir karşılık verdim de hocama en azından bir espri olsun dedim.
Evet.
Burada şunu söyledim. Sürçülisan etmek istemem, mamafi hatırhal etmeden hasbihal etmek Fuzuli bana önce. E, biliyor musun bilmiyorum hocam, Fuzuli'nin kitabı var Hasbihal diye.
Evet.
Hem oraya bir gireyim dedim.
Evet. Evet.
Hem de Fuzuli'nin kelime anlamı hani boş boşa vakit geçirmek.
Fuzuli, evet. Boş demek.
Aynen. Hal hatır sormadan konuşmak, söyleşmek, adını siz söyleyin, boşa demeye getirdim.
Evet.
Yani orada da aslında biz bazı insanlarla konuşurken o insanın hali hatırına dikkat etmemiz gerekiyor. O mesajı vereyim dedim.
Kesinlikle. Burada aslında hani e, çok güzel değinmişsiniz aslında. Verdiğiniz mesaj da çok kıymetli hocam. Yani bir konuya bir şey yapmadan hani artık o kadar çok hızlı ve e, haz peşinde koşuyoruz ki yani yaptığımız bir iş hemen o anda olsun, bitsin, onu halledelim derdindeyiz. Yani birinden bir şey rica ederken ya da birinden bir yardım isterken bile e, direkt kendi meselemize odaklanıp problemi söyleyip ondan çözüm bulmasını bekliyoruz. Ama yani öncesinde e, yine sizin karikatürünüzde de belirttiğiniz gibi Ee, bir hasbihal edelim. Hasbihal ettikten sonra sen derdini söyle ki ben sana bir çözüm bulayım diyebilmek aslında çok anlamlı ve belki de şu süreçte kaçırdığımız şeylerden biri. Hocam e, gerçekten çok güzel e, bir şey oldu, süreç oldu. E, program oldu. Sizin bu e, karikatürlerinizden yola çıkarak çok anlamlıydı. E, tabii bununla alakalı size uyandırdığı, sizin e, yapmaya başladıktan, e, başlayıp başladıktan sonraki süreçlerde şu an geldiğindeki e, kendinizle alakalı karikatür çizdikten sonra kendi iş dünyanızda neler yaşadınız, süreci bu anlamda e, nasıl yürüttünüz, hayata belki çok farklı bir bakış açısıyla bakıyorsunuz. Sonuçta işin içine mizah giriyor, Yani aslında yani mutlaka karşılaşmışsınızdır. Hayatınızda yaşadığınız bir olumsuzluklar, bir problemleri bazen direkt düz bir şekilde, e, ciddi bir şekilde anlatamazsınız ama bunu mizahla çok güzel anlatırsınız. Hele ki böyle bir yeteneğiniz varsa, karikatür yeteneğiniz çok da e, keyifli olur. Şimdi mesela burada yaşadığınız olumsuzluklardan dem vurarak belki eleştirel çizdiğiniz karikatürler oldu mu? Ya da bu anlamda kullanmayı düşündünüz mü? Ve bundan sonraki süreçlerde e, çok üst üste sorular sordum ama hocam siz demek istediğimi <laughs> anladınız zannedersem.
Yok olur mu? Ben anladım. Aynen.
E, ne yapacaksınız? E, ben onunla alakalı görüşünüzü almak isterim.
Tabii şöyle söyleyeyim hocam, ben bu aslında karikatüre girerken dediğiniz gibi kendi iç dünyamdan yola çıkarak, daha doğrusu kendimce eleştirdiğim şeyleri, söyleyemediğim şeyleri bir şekilde ifade ettim. Adı üstünde hocam, karikatürde sadece bir görsel yok, orada bir diyalog da var. Aslında biz diyaloğa daha fazla dikkat çekiyoruz ki görsel altyapı da oradan, hani görsel altyapı da desteklesin diye.
Evet, evet.
Adını siz söyleyin. Gerçekten bunaldığım anda, mesela kendimi iyi hissetmediğim anda espri bulmakta çok zorlandığımı fark ettim. Gerçekten iki gün, üç gün bir espri düşündüğümü bile biliyorum. Ama bulduktan sonra sanki o yaşadığım soruma dair bir hani çare, bir ışık, bir umut en azından doğmuş oluyor ve bir şey yapmayı, bir şeye kendimi kanalize ettiğim için oradaki problemi en azından daha soğukkanlı değerlendirebilme şansı oldu. Biliyorsunuz zaten bizim günümüzde genel bir sorun var. Herkes bir anda bir öfkeye kapılıp hemen eyleme geçiyor. Halbuki bir sakin kalsa, bir iki üç dakika dinlense ya da olay soğukkanlılığını kazandıktan sonra değerlendirse pişman olmayacağı hareketler, eylemleri yapabilecek duruma geliyor. Karikatür bana bunu sağladı. Hatta öyle bir şey ki mesela keyifli olduğum <laughs> zaman pandemiden yine bir espri bularak öyle bir şey yaptım ki kendi esprimi gülerek yazdığımı gördüm. Mesela ben şu an bir TÜBİTAK projesi yürütüyorum öğrencilerimle beraber. Hani ben bu işten zevk aldım. Gerçekten acaba öğrencilerime de iyi gelecek mi bu karikatür diye iki öğrencime aldım. Bir espri yazarken kahkaha attıklarını gördüm ve çok hoşuma gitti. Hani bir nebze olsun onlara iyi geldiğini fark ettim. Yani aslında öyle bir şey var ki burada dediğiniz gibi hem iğneleme var hem hafif de olsa kendinizi anlatma var. Bakın ben bu konuda inciniyorum, ben bu konuda böyle düşünüyorum demek var. Bu anlamda ifade için bence en güzel yolu dediğiniz gibi.
Evet, kesinlikle hocam. Yani kendinizi bu şekilde ifade etmek de çok önemli, çok da kıymetli. Ee, hocam e, bayağı keyifli, güzel bir sohbet oldu. Ee, öncelikle katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Ee, bitirirken son olarak söylemek istediğiniz, e, bununla alakalı meraklılarına belki bir tavsiyede bulunmak istediğiniz bir şey var mı?
Ya şöyle söyleyeyim hocam, şu an günümüzün temel sorunu bence baktığımız yerde bir şeye tamamen karar vermek, karar vermeyi de geçtim, adım atmakta gerçekten zorlanıyoruz. Ve çoğu zaman kafamızda öyle bir şeyler kuruyoruz ki bloklar, bunu atarken bile zorlanıyoruz. Örnek veriyorum, bir televizyon bir bir şey çıktığı zaman şunu diyoruz. Aa, herkes bana gülerse ya da şu olursa bu olursa. Ben hem öğrencilere hem öğretmen arkadaşlara hem de herkese Bir şeye başlarken ben mutlu olacak mıyım diye başlayın ya da bu benim derdime iyi gelecek mi? Ki bizim aslında milli eğitimde genel bir hedefimiz var. Biz öğrencilerimizin yeteneklerini, ilgilerini geliştirmek ve onları o alanlara yönlendirmemiz lazım. Mesela ben bir şey resme çizmeye başladığım zaman ben şiir okuyorum. Ben müzikle ilgileniyorum. Ben başka bir şey yapıyorum hocam dediği zaman aa bak böyle bir kurslar da var diyorsun. Farkında olmadan o öğrenciye hem uğraşı kazandırıyorsun hem de boş zamanlarını değerlendirme gibi büyük bir imkan sunuyorsun. Ve en önemlisi yarın bir gün size şununla geliyor. Hocam iyi ki de bunları yapıyoruz ve çok mutluyuz.
Evet. E, çok teşekkür ederiz hocam katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim hocam.
E, çok güzel bir programdı. E, değerli izleyiciler, sizlere de e, dinlediğiniz, izlediğiniz için e, teşekkür ederiz. Bir sonraki HASBİHAL programımızda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.
Hem kendini tanımayı hem de içinde yaşadığı toplumu anlamayı ister. Doğum ile ölüm arasında yaşanan her şey aslında insanı konu alır. Biz de insana dair her şeyi hasbihal edeceğiz.